Sevgili takipçilerimiz, biz bugün yine İHH Aşevi'ndeyiz. Burada bir gönüllü ordusu var. Daha önce sizlere buradan yayın yapmıştık. Dedik ki kendi kendimize, ekibimizle gidelim bakalım yardımlar devam ediyor mu? Yemekler ne durumda? Vatandaş yine yardımlara ulaşabiliyor mu? Merak ettik ve geldik. Gerçekten burada aynı yardımlar devam ediyor. Hiç hız kesmemiş. Yine yanımızda İHH gönüllüsü, gönüllü aşçımız Sayın İsmail Kolukısa yanımızda. Önce kendisiyle konuşacağız. Yine Kahramanmaraş İl Başkanı Sayın Yusuf Bülbül'le de konuşacağız bugün diğer yardımlarla ilgili. Çünkü gerçekten İnsani Yardım Vakfı İHH çok örnek çalışmalara imza atıyor. Ne kadar teşekkür etsek az diye düşünüyorum. Evet İsmail Bey, biz sizin yanınıza yaklaşık bir ay önce geldik yanılmıyorsam.
Evet.
Siz yine buradaydınız. Gönüllü İHH ordusu yine buradaydı.
Evet. Evet.
O günden bugüne devam ediyorsunuz. Demiştiniz ki işte günlük 6500 kişiye burada dağıtılıyor. 750 kişi de taşımalı olarak Yemek veriyoruz demiştiniz.
Taşımalı, evet. Evet.
O günden bugüne ne değişti? Sayı düştü mü? Neler yapıyorsunuz? Kısaca bahsedelim mi?
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz aşevimize. Burası Kahramanmaraş Dulkadiroğlu İHH Sahra Aşevi efendim.
Yahya Kemal Mahallesi.
Yahya Kemal Mahallesi'nde, evet. Burada 100 günü aştık diye düşünüyorum. Yani 4 ayı aştık hatta, öyle diyelim. Belki bugün de yarın da 4 ayı aşmış olacağız. Burada kocaman bir gönüllü ordumuz var. Arkamda bütün ablalarımız burada. En düşük 6500 burada devam ediyor. Özel yemekler olduğu gün, Kahramanmaraşlı'nın, hemşehrilerimin sevdiği yemekler olduğu gün, o gün 9000'e çıkıyoruz.
Oo, 9000'e.
Evet. Hani bunlarda ne oluyor? İşte Maraş'ın bildiğimiz paça, işte et haşlama veya kavurma olduğunda biz hazırlığımızı ona göre yapıyoruz. 9000 artı taşımalı yemeğimizi de ekstra olarak gönderiyoruz. Bunun yanında sabahları şu anda 3200 ile 3900 arasında gidip geliyor kahvaltı. Yine taşımalıya da ayrıyeten 750 kişilik kahvaltı veriyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, 10.000'den aşağı hiç düşmüyoruz şu anda elhamdülillah.
Çok güzel. Emeklerinize sağlık. Daha ne kadar devam edeceksiniz bu yemek ve kahvaltı servisine?
Son alınan kararla 23 Haziran'da son yapacağız. Onu da güzel bir kavurmayla son yapacağız inşallah. Ama niye son yapıyoruz? İnsanların kendi normallerine dönmesi için. Yine yardımlar devam edecek, koliler devam edecek, et yardımı devam edecek. Bir ihtiyaçları olduğunda vakfımız sürekli yanlarında olacak. Ama sıcak yemek konusunda 23 Haziran'da son verelim. Artık insanlar evinde, kendi normallerinde, kendi damak zevklerine göre Aileleriyle birlikte pişirip yesinler dedik.
Sizin burada Kahramanmaraşlılara vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Daha doğrusu mesela 23 Haziran'a kadar burada sıcak yemek yapmak için eksiğiniz, bir ihtiyacınız var mı? Hayırseverlere seslenmek ister misiniz?
Çok teşekkür ederim ben hepsine. Zaten vakfımız İHH Vakfı'na hayırseverler yardımda bulunuyor. Onlar da bize hiçbir eksiğimiz olmamak kaydıyla yani tabiri caizse yağdırıyorlar buraya. Yani burada biz 6500-7000 kişilik yemek yapıyoruz ama başkanımız düğmeye bastığı anda 18.000 anında görüntü verebiliriz yani. 18.000 kişiyi gün içerisinde çıkarabiliriz. Hiç sıkı. Evet, burada efendim. Yani buradaki altyapımız 18.000'e uygun. Vakfımız sağ olsunlar, başkanımız, diğer bütün yöneticiler hiçbir eksiğimizi koymuyor. Yani et, işte sebze, kuru baklagil veya insanlarımızın gıda ihtiyacı veya başka ihtiyaçları hepsini sağlıyorlar. Çok teşekkür ederiz. Ben onlara çok teşekkür ederim. Deprem anında hemşehrilerimin yardımlarına koştukları için.
Aslında Kahramanmaraş depremin yaralarını gerçekten çok güzel sarıyor. Burada İHH Gönüllü Ordusu da arkamızda, daha görünmeyenler de var.
Evet,
Siz bir aile gibi olmuşsunuz. Biz Kahramanmaraşlılar adına size sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Evet, evet.
Evet başkanım, İHH depremin ilk gününden beri bir sürü çalışmaya imza attı. Yaraları sarmaya çalıştı. Bütün depremzedelerin hemen hemen yardımına koşmaya başladı. Kaldı ki depremzede olarak bu yardımlardan bizler de faydalandık. Çünkü bu şehirde herkes depremzede. Herkesin bir kaybı var. Acılarımız çok büyük ama yine bu acıları biz birlikte sarıyoruz. Ben öncelikle size sonsuz teşekkürler ediyorum. Tüm ekibinize, muhteşem bir ekibiniz var.
Allah razı olsun.
Bunu burada belirtmek istiyorum.
Rica ederiz. Sağ olun.
Şimdi burada İsmail Bey ve ekibi Yahya Kemal Mahallesi'nde günlük vatandaşlara hem kahvaltı, daha önceleri 3 öğündü, sonradan kahvaltı ve akşam yemeğine çevrildi.
Evet. Evet. Allah razı
Çok güzel çalışmalar yaptılar ama İHH'nın çalışması sadece burada değil, ilçelerde de devam ediyor. Siz bize bu konuda neler yaptınız? Detaylı bir şekilde anlatabilir misiniz?
Hoş geldiniz öncelikle. Tabii çok büyük bir deprem felaketi yaşadık. Milletimizin, devletimizin ve Kahramanmaraş'ta hemşerilerimize çok geçmiş olsun diliyorum. Bu depremde vefat eden kardeşlerimize başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Biz depremin ikinci gününden bu yana aşevlerimizle, arama kurtarma ekiplerimizle ve tabii ki lojistik depolarımızla yoğun bir tempoyla ve büyük bir gönüllü ordusuyla bu çalışmalara halen devam ediyoruz. Öncelikli olarak tabii arama kurtarma ekiplerimiz Kahramanmaraş'a ve bölgeye 11 ile intikal ettiler. 7000'den fazla arama kurtarma görevlimiz hem Kahramanmaraş'ta hem de diğer illerde 265 kardeşimizi enkazdan çıkardı.
Gönül isterdi ki tabii çok daha fazla kardeşimizi canlı çıkartmak ama buna gücümüz yetmedi. Ben öncelikle bu arama kurtarma çalışması yapan arkadaşlarımıza, gönüllülerimize de teşekkür ediyorum buradan. Bunun yanı sıra aşevlerimizi depremin ikinci gününde başlattık. Burası sadece bir aşevimiz. Bizim ticaret borsası olarak bilinen yerde yine buradaki gibi mobil aşevimiz vardı. 10.000 kişilik yemek çıkartıyorduk. Hem sabah hem öğlen hem akşam. Elbistan'da 3.000 kişilik. Ramazan ayında da Pazarcık ve Türkoğlu'nda yine aşevlerimizi kurduk. Toplam 24.500 kişilik aşevlerimizle günlük 24.500 kişilik vatandaşlarımıza sıcak yemek verdik. İftarlık ve sahurluk ikram ettik. Bu çalışmalarımızdan ticaret borsasını en son 30 Mayıs itibarıyla sonlandırdık. Elbistan, Türkoğlu ve Pazarcık'ı da daha önce sonlandırmıştık. Sadece şu anda Yahya Kemal Mahallesi'nde buradaki vatandaşlarımıza yönelik aşevimiz devam ediyor. Biraz önce de İsmail Bey'le, İsmail ustamızla görüştünüz. Allah razı olsun. Çok büyük bir özveri, fedakarlık gösteriyor. Ev ahalisine de, buradaki tüm gönüllü kardeşlerimize de, hanım kardeşlerimize özellikle ben teşekkür ediyorum. Büyük bir fedakarlıkla bu görevleri yapıyorlar. Bütün bu çalışmalar zaten bir gönüllülük esasıyla yapılıyor. Bunlar parayla pulla yapılacak işler değil. Hiç kimse bu kadar uzun süreli bir çalışmayı devam ettiremez. Bunun yanı sıra lojistik depolarımızla 3 ayrı depomuzdan ihtiyaç sahibi kardeşlerimize Kahramanmaraş'ta kurmuş olduğumuz online bir başvuru sistemi üzerinden gıda kolisi, hijyen paketi, su, çocuk bezi, çocuk maması ve giyim eşyaları olmak üzere çeşitli ihtiyaç malzemelerini gönüllülerimiz, yorgan, soba, aklıma gelmiyor. Sağ olun, teşekkür ederim. O kadar çok yardım malzemesi, çeşitli yardım malzemelerini, kömür, buna benzer birçok gıda maddesini vesaire dağıttık. Bunları gönüllülerimiz araçlarıyla geldiler. Sağ olsun. Birçok ilden, yani bunları da burada zikretmek gerekir. Türkiye'nin neredeyse 81 vilayetinden insan Maraş'a akın etti ve diğer ülkelerden, Pakistan'dan, Azerbaycan'dan, Endonezya'dan, Malezya'dan, Kuveyt'ten, Katar'dan, yani Irak'tan, çok çeşitli, Ürdün'den, şimdi aklıma gelmeyenlere unutuyorum, kusura bakmayın. Birçok yerden gönüllülerimiz geldi. Araçlarıyla, el emekleriyle, kol güçleriyle bize yardım ettiler, destek verdiler ve çok zor şartlarda, çadırlarda kaldılar. O soğuk havalarda, o müthiş bir soğuk.
Müthiş bir soğuk vardı.
Elbistan'da eksi 25 dereceleri gördük. Maraş'ta da eksi 5'leri gördük. Büyük bir fedakarlıktı. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Bu gıda ve lojistik çalışmalarımız halen devam ediyor. Bunu da daha bir süre daha devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü bizim şöyle bir sloganımız var. Acılar bitene kadar diyoruz.
İnşallah Maraş'ta yavaş yavaş normalleşmeye başladı. Biraz önce İsmail Ustam da söyledi. 23 Haziran itibariyle buradaki aşevini de sonlandıracağız. İnsanların biraz daha kendi ayakları üzerinde durmaya başladığını bizler de görüyoruz, gözlemliyoruz. Biraz da insanların kendi ayakları üzerinde durmalarına destek verebilmek adına çalışmalarımızı yine devam ettireceğiz ama biraz daha tempomuzu düşüreceğiz. Elimizden geldiği kadar bu çalışmalar yine uzun vadeli olarak devam edecek. Bu arada tabii giyim yardımlarımız, giyim mağazamız var. Buradan da birçok ihtiyaç sahibi ailemize hem bayramlık dağıttık Ramazan bayramında. Şimdi Kurban Bayramı'nda da yine giyim mağazamızı Kurban Bayramı'ndan önce açacağız inşallah. Yeni giyim Şöyle Trabzon Caddesi Müftülüğün biraz ilerisinde La Villa Otel var.
Nerede planlıyorsunuz?
Onun hemen arka tarafındaki sokağın içerisinde bizim giyim mağazamız var. Bir dükkanı şey yaptık, tuttuk. Oradan gönüllü hanım kardeşlerimiz giyim yardımlarını inşallah yönlendirecekler, dağıtacaklar. Bunun yanı sıra Maraş'ta biz yetim çalışmaları yapıyoruz. Zaten biliyorsunuz İHH olarak Kahramanmaraş'ta 500'den fazla yetim çocuğumuzu 2007 yılından beri destekliyorduk. Şu anda tabii deprem sebebiyle yeni tespit ettiğimiz 300'den fazla yetim çocuğumuz var. Bunların bir kısmı anne, babası, kardeşleri vefat etmiş, tek kalmış çocuklar. Bir kısmı sadece iki kardeş kalmış veya işte annesi kalmış, dedesinin, babaannesinin vesaire yanında kalan çocuklar. Gerçekten büyük dramlar var. Bunları yerinde gözlemliyoruz. Şu anda yetim birimimiz sahada bu çalışmaları yapıyor. Bizim yetim sponsorluk sistemimize bu çocuklarımızı dahil ediyoruz. Onları da uzun vadeli olarak yani üniversiteyi bitirene kadar inşallah destekleyeceğiz. Bu çalışmamız da özel bir çalışma. İnşallah bu çalışmada da ben buradan ihtiyaç varlıklı kardeşlerimize de duyuru yapıyorum. Sponsor olabilirler. Bu çocuklara sahip çıkabiliriz hep birlikte. Çünkü gerçekten bunlar bizim üzerimizde vebal. Onlara sahip çıkmak zorundayız.
Buradan hayırseverlere seslenelim.
Evet, hayırsever kardeşlerimize buradan sesleniyorum. Bunun yanı sıra depremin 3. gününden itibaren Kafum Fuar Merkezi'ndeki çadır kentte bir Sahra Polikliniği kurduk. Bu da İHH'nın yine EĞİT dediğimiz Doktorlar Derneği tarafından kurulmuş bir çadırdı. Burada da vatandaşlarımıza tıbbi müdahalelerde bulunduk. Yanıktı, işte kırıktı vesaire. Daha sonra bunu psikososyal destek çadırına dönüştürdük. Şu anda halen devam ediyor. 3 tane psikologumuz orada hem ailelerimize hem çocuklarımıza yönelik çalışmalara devam ediyorlar. Ama inşallah Kurban Bayramı'ndan sonra da Avşar kampüsünde ortez ve protez merkezi kuracağız. 2500 metrekarelik büyük bir alana sahip bir çadırda Maraş'ta uzuv kaybı olan kardeşlerimize destek verebilmek adına böyle bir çalışmamız da olacak. Allah razı olsun bu çalışmalara destek veren doktor kardeşlerimizden ve gönüllülerimizden.
Doktorlarımız da mı gönüllü?
Evet, evet. Bu çalışmalara destek veren tüm arkadaşlarımız gönüllülük esasıyla çalışıyorlar. Burada çok az kişiyi belki istihdam ettik. Çok az kişiye, onlara da sembolik ücretler ödemek şeklinde bir istihdam oluştu. Genelde gönüllülük esaslı çalışıyoruz. Tabii önümüz Kurban Bayramı. Biz bu çalışmalarımızı Kurban Bayramı süresince ve Kurban Bayramı'ndan sonra da devam ettireceğiz. Şehrimizdeki ihtiyaç sahibi ailelerimize yine 20 tondan fazla et dağıtımı yapmayı planlıyoruz. Bu bayramda İHH'nın kurban sloganı şu: kurban ibadet, paylaşmak kardeşliktir. 48 ülkede ve özellikle de Türkiye ve kriz bölgelerinde bu kurban bağışlarını alıyoruz. Türkiye'de kesilen kurbanlar da özellikle deprem bölgesindeki diğer illerde dahil olmak üzere buradaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırılacak. Bu vesileyle ben bu çalışmanın da duyurusunu yapmak isterim. Bir kurban bedeli 3700 TL. Bu projemize de destek olursa hayırsever kardeşlerimiz inşallah bu bölgedeki insanlarımıza bir şekilde yine yardımlarımızı ulaştırmış olacağız. Ben bu vesileyle sizlere teşekkür ediyorum. Gerçekten bu konuların duyurulması, haberleştirilmesi çok önemli. Her ne kadar bu hizmetleri yapmak çok önemliyse de sizin yaptığınız iş de gerçekten önemli. Ben bu sebeple size de ayrıca özellikle teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Sizin yaptığınız işler o kadar kıymetli ki inşallah bizim de bir faydamız olur. Tabii hayırseverlere bir kez daha hatırlatmış oluruz. İHH gerçekten çok güzel çalışan bir vakıf. Bizzat da şahit olduk. Hemen hemen bütün yardım merkezlerinizi gezdik. Çok çok teşekkür ediyoruz size ve tüm ekibinize.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, sevgili izleyenlerimiz.
Allah bir daha göstermesin bu böyle böyle günler.
Amin, amin.
Güzel günlerde inşallah daha güzel projelerde görüşmek üzere.
Amin. İnşallah. Ahmet nerede? Ahmet'i bekliyorum ben. Ahmet'in söyleyecekleri vardı. Gel bakalım Ahmet. Evet Ahmet. İsmail abinle burada her gün yemeğine yardım mı ediyorsun?
He.
Neler söylemek istersin İsmail abine?
İyi miyim?
Teşekkür edeceğim mi?
Teşekkür ederim.
Tamam, el sallayalım o zaman kameraya Ahmet'le birlikte. Ondan sonra izleyenlerimize hoşça kalın diyelim. Hadi el salla bakalım. Evet, bizden bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.